18.6.958 Bayburt doğumluyum. İlk orta lise öğrenim Bayburt'ta tamamladıktan sonra askerlik görevimi ifa edip 1980 yılında evlendim. Üç çocuk babasıyım. Bu yeteneğim ben kendimi çocukluğumda bildiğimde okula gitmeden amcamın ödev derslerinde, defterlerinde gördüğüm şekilleri çizerek ilkokuldaki öğretmenimiz Mehmet Salih Bey tarafından keşfedildim. Hanefi Ağın hocamız ve Hasan Türker hocamız tarafından da geliştirilerek işte çeşitli dallarda yarışmalara girip resim dallarında çok ödül aldım. Bütün görmüş olduğum öğrenimlerde ve bu resmi çocukluğumda nasıl olduğunu Allah vergisi tarafından bana yetenek olduğunu öğrendik. Hiçbir yerden eğitim almadım. Kendimi ilkokul çağında sadece 3. ve 5. 3, 4, 5. sınıflarda eğitimimde alarak daha sonra kendi kendimi geliştirdim. Bunu askerlik yıllarımda ve evlilik hayatımda, hayat aşamasında çok büyük resimler, büyük duvar resimleri yaparak geliştirdim. Böyle yani resim Allah vergisi, hiç kimseden eğitim almadım. Tabii önce her şeye kara kalemle başlanılır. Kara kalem ve sulu boya tekniklerini daha sonra pastel boya aşamasında da guaj ve yağlı boya büyük tablolar, portre çizimleri, portre tablolar, büyük duvar resimleri olarak çok yaptım. Bunlar 1989 yılında Bayburt'un vilayetliğinde caddelerde büyük Bayburt resimleri, o zamanki Başbakanımız Turgut Özal'ın resimlerini, Bayburt vilayetimize hoş geldiniz takı olarak Bayburt Kalesi'nin amblemini büyük cadde üzerinde yaparak 1990'ların yıllarına sonlarına kadar bu çalışmalarımı devam ettirmiştim. Ücretli olarak yaptığım birçok siparişler oldu ancak 90'lı yılların sonlarında daha fazla yapmak istemedim çünkü artık ücretten ziyade bedava ya da art niyetli kişiler tarafından kullanıldığımı anlayınca da ben bu resmi sanatına küserek bırakmak zorunda kaldım. Şimdi hobi olarak kendim bu işi boş zamanlarında yaparak çocuklarıma hediye amaçlı Tanıdıklarıma hediye amaçlı yağlı boya tablolar yapıyorum. Resim çalışmasında hepsi keyifli olur. Hem duvara hem tuvallere. Duvara yapmak büyük ebatlarda olduğu için daha keyifli. Ancak duvarlar pek kalıcı olmuyor. Çünkü 1988-89 yıllarında Halk Eğitim Merkezi salonlarında özellikle duvarlara çok büyük yağlı boya Bayburt tabloları çizmiştim, yapmıştım. Şimdi onlar değişince, duvarlar sökülünce o resimler ortadan kalkıyor. Ama tuvaller ebedi olarak, hatır olarak kalıyor. Bunların yanında, tuvallerin yanında eski bizim kültürümüze ait eşyalarımızı, tarihi eşyalarımız olan işte güveç, küp, vazo şeklinde çalışmalarımız olmuştu. Şimdi hemen hemen 90'lı yıllarda birçok evlerde, özellikle yurt içi satında olan Bayburtluların evlerini, köşelerini süsleyen birçok vazolarım var. Özellikle Bayburt üzerinde olan desenli çalışmalarım. Daha önce ileriye doğru hedefim çok çok amaçlı vardı. Ancak biraz önce bahsettim. Bayburt'ta resim ve resim sanatına olan, daha doğrusu sanat ve sanatkara çok pek ilgi olmuyor. Yani tatmin edici bir çalışmalarını karşılığı alamayınca bu sefer hobi olarak ileriye dönük kendi torunlarıma aktarmak, torunlarıma bunu destekleyerek ilerletmelerini sağlamak istiyorum. Fakat asıl projem olan Bayburt'ta eski benim dönemimde yaşanan yaşantıların birer anısı olarak Bayburt'un tarihi kültürlerini öne çıkarmak, tarihi görsellerini, eski görünümlerini ve benim yaşantımdaki kültürel olayları görsel amaçlı yapmayı planlıyorum. İnşallah olur. Kendi sevdiklerini, hayallerde yaşattığı şekilleri dile getirmek, göstermek, görsel amaçlı piyasaya sunmak için örneğin mesela işte tuttuğu bir takımla ilgili olabilir. Eskiden yaşadığı bir manzarayla ilgili olabilir gibi. Daha ziyade görselde güzellik amacıyla manzaraya yönelirim. Manzara şekillerini hayalimde geliştiririm. Ya bakarak ya kendi hayalimde yağlı boya tablo olarak canlandırmaya çalışırım. Bu güzel sanatı ileride de daha da güzel yerlere taşımak isteyen gençlere veya hevesli olan kişilere benim tavsiyem şu olur. Eğer seviyorsanız sevdiğiniz işi yapın.
Herhangi bir çıkar karşılığı beklemeden torunlarım özellikle bunu aile boyunca yaşatarak isimlerini daha da güzel yerlere getirmelerini dilerim. Yani yapmaları gereken bu yaşadıkları en güzel anılarını görsellerle süsleyebilirler. Ben daha önce çok eskiden, belki hiç kimse hatırlamaz, İsmail Kuyumcuoğlu amcamız vardı. Ben genç yaşımda onun yapmış olduğu büyük resimleri, tahta oymacılık sanatını o zaman görselleştirdiğimde bana vasiyeti, bu işi yaparsan severek yap, yapmasan da bile en azından çocuklarına bir şeyler bırakmak, bir anı olarak, bir hatır olarak bırakmak için çaba göster. Ben de gençlere, geleceğe, herkese böyle bir tavsiyede bulunurum. En azından sanatınızı ilerletin, bir hatır olarak kalsın diye.